Evet.
Çekip gideriz.
Şimdi bu gördüğünüz Savaş'ın kron xc 150'si. Arka frende bir sıkıntı var. Şu yolu çek. Evet, şimdi ben buradan geliyorum. Hızımı aldım.
Diyelim ki yolda 316i var, 2002 model.
Diyelim ki karşınıza 2005 model 1.20 dizel traktör sesli bir BMW çıktı. Şimdi ben Savaş'ınım. Olamaz, traktör BMW.
Kitledi mi?
Evet, şu an gerçek.
Oha lan, harbi mi?
Evet, frenimiz kilitlemiş durumda. Arka tekerimiz dönmüyor.
Kilitledi mi?
Dön bak, çek tekeri.
Ya yine kilitledi amık bisikleti.
Bunun çözümü ne arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın yine kilitledi bisiklet. Görüyorsunuz mu bak.
Araba geliyor.
<laughs>
<laughs> Çekiyorsun değil mi?
Evet, araba geliyor.
Arkadaşlar tekerimiz dönmüyor. Şimdi bunu düzelteceğiz.
<laughs> Bakalım nasıl düzelteceğiz. Araba geldi.
Ya dayı sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yaptığını bilmeyen dayı.
Tır çeviriyor sanki ya. 8 saattir dönmeye çalışıyor.
<laughs> Videoda olanlara baka bak ya.
Kanka düzelmiyor.
<laughs> Ananı sikeyim.
Savaş. Heh, tamam oldu.
Tamam düzeldi.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi Savaşan karşısına 2005 model traktör sesli 1.20 dizel BMW çıktıktan sonra olan olaylar bunlar. Arkadan da bir köpek gelse demek ki Savaşan gidemeyecek. Evet.
Savaşan cin düğününe denk geliyor.
Evet. Kron elimizde ilk defa böyle bir problemle karşılaştık arkadaşlar.
BMW olmaya başladı.
Durumlar bu şekilde.
Evet. Tut bakalım bisikleti. Dur bisikleti diyorum, telefonu tutun. Çekeceğiz oğlum.
He.
Bak şimdi. Dur dur bisikleti durdur. Arkadaşlar az önce şurada bakın.
Bak yine kilitledi.
<laughs> Harbi mi?
Heh, düzeldi.
Bak <laughs> bak. Bakın arkadaşlar. Şimdi şurada bir parça var bakın. Şu. Bu parça balata. Arkadaşlar sik kadar parça dünyanın sorununu çıkarıyor. 3000 tane sorun çıktı bunun yüzünden. Bak. Orta göbek değişecek onun için. Ön balata değişecek bir de. Ben de dedim ki sikerim diskini, buraya pabuç taktıracağım. Ön arka lastik. Arkadaşlar çıkarmadığı sorun kalmadı bisikletin. Allah belasını versin böyle bisikletin.
Oğlum bir disk çıktı. Bir sorun çıkartmıyor ki. 7 saat sonra.
Bir diskten kaynaklı ama çoğu sorun diskten kaynaklı oluyor işte.
Bak bu son deneme, tamam mı? Buradan yine çıktı.
Son deneme.
Buradan yine çıktı.
<laughs> İçeride sat.
Oha, gördün mü?
Oha!
Dönmüyor.
Arşiv oldu.
Dönmüyor. Heh, düzeldi. Arkadaşlar bir sert bir fren yaptığınızda arka tekerlek diski kilitliyor.
Ve boku çıkıyor yani.
Bu şekilde şöyle bunu açmadan yolunuza devam edemiyorsunuz. Böyle bir sıkıntısı var. Bu kaza bile yaptırır bir dalgınlık anında. Bunu bakacağız artık, ne yapacağız?
Öyle yani arkadaşlar.
Evet.
Video bu kadardı.